Yeni bir yayınla karşınızdayız. Bugün hareketli bir gün oluyor. Özellikle Galatasaray taraftarları için merakla beklenen, aylardır beklenen, artık Galatasaray taraftarının şarkılar yazdığı adına isim Mario Icardi sabah saatlerinde uçağa bindi ve şu an Tenerife'de, İspanya'da ve <laughs> mola verdiler.
Mola verdiler. Su ve ihtiyaç molası.
<clears throat> 12 gibi, gece 12 gibi İstanbul Atatürk Genel Havacılık Terminali'ne iniş yapacak. Galatasaray'da resmi hesabından bu transfere gönderme yaparak bir video açıkladı. 19.05'te de resmi kapın gelmesini bekliyoruz.
Evet.
Beğendi mi videoyu?
Videoyu beğendim ya. Videoda çok fazla mesaj var.
Evet.
Yani her yere mesaj var.
Şu an herkes zaten bulmaca içerisinde bir yandan.
Anadolu yakasından Arap coğrafyasına kadar her türlü mesajı barındıran bir video. Güzel bir video olmuş. Yani zaten Zaha transferinde de çok güzel bir tanıtım vardı. Galatasaray sosyal medya ekibinde orada
Ya zaten hakikaten bu işleri çok iyi.
çok iyi işler yapılıyor gerçekten de. Bu yüzden tebrik de ediyorum. Tabii arkadaşlar kusura bakmayın, ben birazcık düşük güç modundayım. Benim şarjımı iyi kullanmam lazım. Gece birazcık uzun.
Gece uzun uzun olacak Safa için.
Enerjiyi birazcık oraya saklamaya çalışıyorum. O yüzden şu anki düşük güç moduma aldırış etmeyin. Gece uzun bir havaalanı yayınımız, Sportcell'in havaalanı klasiği yine olacak. Icardi konusu tabii çok uzun zaman bekledik ya. Yani bayağı bir zaman bekledik.
Ben de son dakika bir haber alıyorum da şu anda.
Ha, çok pardon.
Ona... <laughs>
Transfer dönemi klasiği canlı yayında gelebiliyor.
Peki Safa, hiç umutsuzluğa kapıldığın an oldu mu Icardi konusunda?
Oldu abi, Arabistan'dan yıllık 30 milyonu duyunca yani <laughs> oldu.
Evet. Evet. <laughs>
Çünkü 30 milyon euro Arabistan'dan gelen teklif
Ya herkes ilk etapta şunu söyleyeyim Safa. Ben bu haberi ilk verdiğimde herkes önce bir haberin doğruluğunu sorguladı. Kimse o ya yıllık 30 milyon mu olur falan diye.
sorguladı. Erdem Bey söyleyince artık insanlar iyice anladı durumun ciddiyetini.
İnce tabii.
Zaten her konuşmasında, dün basın toplantısında da söylüyor. Her konuşmasında Erden Timur Arabistan vurgusu kesin yapıyor.
Evet.
Her konuşmasında bakın dikkat edin. Bunun da bir numaralı sebebi aslında Icardi. Çünkü Icardi transferini biliyorsun Galatasaray 1,5 ay önce bitirecekti bu transferi. Ta sezon bitmeden bitirme noktasındaydı Galatasaray bu transferi.
Evet. Ankara Gücü maçından sonra.
Evet, orada bir gelen Arabistan teklifi zaten başlarda bu süreci uzattı. Sonra sağlık durumu vesaire derken arkadaşlar şöyle bir örnek vereyim yani Icardi'ye gelen yıllık teklif için. 35 milyon yıllık ücrete bugün Mahrez'i açıkladı bir Arap kulübü.
Evet.
Yani City'ye 50 milyon euro bonservis verdi yanlış hatırlamıyorsam. Çok ciddi paralar bunlar. Çok önemli paralar bunlar. Ve Icardi bunlara rağmen tabii burada bir takım faktörler var. Yani ailenin, eşinin, hani çocukların Arabistan'da yaşamak istememesi,
Eğitimin burada daha hani planlı olacağına inanmaları.
eğitim durumları. Yani İstanbul öyle bir şey oldu ki Icardi için. Şimdi hem Avrupa'ya göre Daha iyi bir para. Arabistan'dan daha az fakat Avrupa'ya göre daha iyi bir para. Bunun yanında ama Avrupa standartlarında bir hayat ve zaten lig olarak da Avrupa'da mücadele eden bir takım.
Evet.
Ve tabii ki asla unutmayacağım şey Icardi'nin geçirdiği mükemmel sene. Yani sadece bunu sıfırdan Icardi'yi alıyormuş gibi konuşmak. Hani bu sene gelseydi Icardi bunlar özelinde konuşabilirdik. Hani hem Avrupa'ya göre iyi para verdi ama hani mesela Zaha için bunu diyebiliriz. Çünkü Zaha da Arabistan'dan çok daha yüksek teklifler aldı. Ama hem Avrupa'da bulunmak istedi hem Galatasaray'ın teklifi yani ben sanıyorum Lazio'dan falan daha fazla yüksek.
Daha iyi. Daha evet.
Hani mesela Zaha için mükemmel tercih baktın. Hem Avrupa'da kalıyorsun, Şampiyonlar Ligi'nde varsın, kupa, işte kupa kazanacak bir takımdasın.
Şampiyonlar Ligi bir de olayını o gerçi hani Lazio da var belki ama şimdi sunduğu olay abi yani Icardi bu takımda olacak deniliyor.
Yani kupa kazanması muhtemel.
Yani baktığın zaman zaten evet.
Torreira, Zaniolo ya bir say say bitmez. Ama Icardi'yi tabii ki sadece bununla adlandıramayız. Yani bunu işte Zaha için söyleriz. Ancak Icardi'de tabii geçirilen yani inanılmaz bir sene var.
Evet.
Ben burada her defasında bizi sohbet ederken de söylüyorum. Yani ben hiç böyle bir sevgi görmedim bir oyuncuya. Bir yabancı futbolcuya hiç böyle bir sevgi görmedim.
Ya şöyle söyleyeyim, belki 2017-2018'de Gomis'e bu şekilde bir şey ama bak şöyle bir fark var.
Bu kadar yayıldı.
Hep şunu söylüyorum. Şöyle bir fark var. Gomis hatta yani maç başı ortalaması değişiyor olabilir ama hatta Gomis daha fazla gol atmıştı belki ama şimdi Gomis'in şöyle bir sorunu vardı. Penaltı kaçırıyordu kritik anlarda. Derbilerde yok oluyordu. Icardi en kritik zamanlarda sorumluluk aldı. Fenerbahçe iki maçta şov yaptı.
Abi süre aldı. Hiçbir derbiyi boş geçmedi adam.
Geçmedi.
İki Fenerbahçe'yi boş geçmiyorsun. İki Beşiktaş'ı boş geçmiyorsun.
İki Beşiktaş'ı boş geçmiyorsun. Evet.
Şampiyonluk maçında iki golünü atıyorsun. Ankara Gücü maçında. Yani inanılmaz performans ve sadece skor değil buradaki olay.
Yani bu inanılmaz bir performans. İnanılmaz bir winner'lık yani.
Yani skorsa o zaman Valencia'nın daha çok sevilmesi gerekiyordu.
Tabii tabii. Evet.
Yani bu başka.
Bu bambaşka bir şey.
Bu sahaya konulan karakter, takım üzerindeki etki, taraftarla kurulan bağ sadece taraftarla kurulan bağ değil.
Evet.
Türkiye'deki diğer taraftarlarla da kurulan bağ.
Yani ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Beşiktaş'a Galatasaray'ın yenildiği maç. Vodafone Park'taki maç. Ben o maçta çıktım. Vesait bulamadım. Dolmabahçe'den Beşiktaş'a yürüdüm. Beşiktaş'tan ya otobüse ya dolmuşa binmiştim. Tam hatırlamıyorum. Beşiktaşların konuştuğu muhabbet şuydu. Ya çok büyük golcü ya diyorlardı. Yani hani orada hani arkadaş arasında konuşurken böyle şey dersin yani inanılmaz topçu diyorlardı.
Yani <laughs> topçu.
<laughs> İnanılmaz yani ben Beşiktaşlıların, Fenerbahçelerin Galatasaraylı bir futbolcu hakkında bu kadar beğeniyle konuşmasını, bu kadar hani kıskançlıktan ziyade gıptayla baktığını bir futbolcuya, golcüye hatırlamıyorum.
Ya Daha acayibi. Sadece futbol severler değil bakın. Futbolu daha sevmeyenler yani kadınından erkeğine, çoluk çocuğundan yaşlısına kadar herkes mi tanır bir oyuncuyu?
Evet. Evet.
Ben yani bu sene
Bizim Neslihan sokakta röportaj yaptı, tanımayan çıkmadı herhalde değil mi Ali abi?
evet, ya bu nesli, yeni nesli daha doğrusu Galatasaraylı yapan bir adamdan bahsediyoruz.
Evet.
Yani çok enteresan ve zaten bu hikaye
Yalnız metroda da gelirken genç bir kardeşimiz Angelino tişörtüyle geziyordu. <laughs> Ay, o da mesela yani şu da çok ya şu çok hoşuma gidiyor mesela Galatasaray'da.
o belki başlar.
Icardi star zaten, süperstar. Ama Icardi'nin yanındaki oyunculara da özel bağ kurabiliyor Galatasaraylı gençler.
Torreira en basitinden.
Ya bu, inanılmaz bir takım oluştu. Yani şimdi ben hani geçen sene Galatasaray her maçta mükemmel mi oynadı?
Yani
Hayır. Her yani 14 maçlık seride bile eleştirdiğimiz maçlar oluyordu.
çok.
Yani şimdi şey demiyorum, bu takım inanılmaz mı dünya hani Şampiyonlar Ligi'ni alacak falan böyle biraz şey gibi hani böyle hayal satar gibi ama ya ben bu kadar güven veren Galatasaray takımı az hatırlıyorum abi.
Dünya Kupası dönüşü en basitinden. Ya ben daha net bir cümle kurayım. Benim bu gözlerin gördüğü,
Rakiplerin bu kadar korktuğu bir Galatasaray takımı derbilerde.
bu gözlerin bence gördüğü, <laughs> yani kendi adıma söylüyorum, en iyi kadro.
Heh.
Şu yüzden en iyi kadro. Muslera dışında ideal 11'de 30 yaş üstünde bir oyuncu yok. Kurulması planlanan 11'de.
Ya kurulması planı tabii Mertens.
Tabii ya Mertens şu an muhtemelen 11'de görmüyoruz yeni sezonda şu anda.
Hı, tamam. Hı hı.
Hani anladığımız kadarıyla. Daha çok Oliveira'yı da görmüyoruz.
Oliveira'yı da
Şu anda nasıl görüyoruz orayı? Zaha, Kerem, Zaniolo şeklinde. Hatta bir oyuncu daha bakılıyor biliyorsun oraya. Hani kurulması planlanan bir 11 var. Herkes kafasındaki ideal 11'i yazsın mesela şöyle. Muslera dışında, kaleci dışında 30 yaş üstü bir adam yok ve böyle seviyesi yüksek bir kadro kuruyorsun.
evet.
Böyle bir şey bence Türk futbol tarihinde yok. Kurarsın yine yıldız oyuncular getirirsin. Galatasaray'da getirdi, Beşiktaş'ta, Fenerbahçe çok büyük oyuncular geldi bu ülkeye yani ama
Ya şimdi 2009-2010'da bile hani o mesela Elano, Joe'lar geldiğinde bile aa Galatasaray Dream Team oldu deniliyordu.
o zaman bile deniliyordu.
Veya Beşiktaş işte Yıldırım Demirören zamanı Almeida, Quaresma, Sima o dönem bile ama ya şimdi bakıyorum bugün 2012-2013 kadrosuyla ön üçlüyle şu anki işte Zaniolo, Zaha, Icardi'yi eşleştirmişler.
Hı hı.
Ben hani onda şey demiyorum şimdi Drogba ile Sneijder'in Şampiyonlar Ligi var ve bireysel katkıları hani %50 falan o takımlara. Ben hala 12-13 kadrosunun kariyer olarak daha farklı olduğunu düşünüyorum. Yani Sneijder, Drogba ama şunu söyleyeyim.
Ya kariyer tartışılır. Benim dediğim
Yani bu takımın verdiği güven kadar vermiyordu. Yani derbilerde de şimdi 12-13'teki derbi veya işte 13-14 Galatasaray'ın yine o dönemde prime dönemiydi. Fenerbahçe'yi o dönem yenememişti mesela Kadıköy'de.
ya dediğim gibi kariyer tartışılır. Benim burada kastettiğim şu: Galatasaray'a geldikleri hali.
Evet. Evet, Galatasaray geldikleri hal.
Yani 28'ine geldi ama Sneijder
Gerçi Sneijder de 28'inde geldi ama düşüşteydi diyorsun. Gerçi Torreira ya.
Altay ya düşüşte değil. Altay hiç oynamadı Sneijder.
Evet.
Çok ciddi bir sakatlıktan geldi Sneijder. Ki zaten Sneijder'i tek başına çekiyorum oradan. Sneijder belki de mesela Sneijder'i bu olayın dışında tutarım. Sneijder yaş ve performans bonservis olarak Türk futboluna gelmiş en önemli transfer bile olabilir.
Evet.
Yani yaş şey olarak.
Evet.
O yüzden Sneijder'i hani katmıyorum.
Ya bir de Galatasaray'a çok şey kattı.
Komple Galatasaray takımı olarak hani söylüyorum.
Ya şimdiden Sneijder'in önüne ben kimseyi koymuyorum zaten şu anki kadroda.
Evet yani hala ben de aynı fikir. Ha, şu an mesela Icardi olabilir.
Ha Icardi.
28'inde Sneijder 7,5 veya 29'unda Icardi 10 milyon alıp hani Icardi mesela bu şeyi artık geçebilir.
Hı.
Çünkü mesela bu sezonun en önemli transferi nedir diye sorarsan bugün geliyor. Yani bu Zaha'nın da üstünde, Tadic'in de üstünde, Dzeko'nun yani bu en önemlisi böyle bir oyuncu ki ne verdiğini de gördün geçen sene.
Evet. Tabii canım. Tabii canım. %100. %100. %100.
Ne verdiğini gördüğün bir oyuncuyu
Evet tabii. Ya şu yorum da haklı. Ali Özçelik yazmış. 12-13 kadrosu çeyrek final gördü. Yapana kadar en iyisi.
verimliliği kastetmiyorum. Onu düzeltelim.
Ya bu. Hı hı.
Şimdi en iyi performans gösteren kadro ayrı bir şeydir. Zaten ona gelirsek de 99-2000 kadrosuna kadar zaten gideriz.
Evet. Evet, yani ya,
Ben şunu söylüyorum. Kağıt üzerinde yaş itibariyle Galatasaray kadrosuna yazılmış yaşları, verimlilikleri, bonservis hani oyuncuların değerleri olarak söylüyorum.
evet.
Benim gördüğüm en iyi kadro. Ha sahada ne verir o tartışma konusu. Sahada çok kötü şeyler de yani yaşanabilir bilemeyiz ki.
Ya şu an mesela herkesin kafasında bir üçüncü yerli kim olacak lig?
Bir 19 şimdi bir 19 oraya geçeceğiz zaten şimdi.
Ya ben bu Avrupa'da bu takımın challenge yapamayacağı takım yok dünya. Yani burada ha onu evet.
Onu kastediyorum. Kafanda kurduğun zaman bu kadroyu Avrupa'nın yani süper takımları tabii ki City, Madrid'i top 5'i bir kenara koyalım.
Yani Manchester City, Bayern'i, Real'i hani bu arada yani şöyle derim. Ya bu takım Real Madrid karşısına da iddiasız çıkmaz.
Onu kastediyorum.
Yani onu diyorum.
Yani bu takımın top 5 takıma karşı tabii ki daha hani favori çıkacak hali yok ama bence o top 5 takımı çıkardığın zaman kadro olarak söylüyorum.
Hı hı.
Hani muhtemel verimlilik olarak söylüyorum.
Hı hı.
Kafa kafaya çıkıp oynanacak bir kadro kuruldu. Çok büyük bir emek var bu kadroda. Galatasaray yöneticilerini başta Erden Timur olmak üzere de herkesi buradan tebrik ediyorum. Bu çok acayip bir şey çünkü yani. Bunu söylemem lazım. Sen yerli demişken Almanya'dan gelen var tarafıyla istiyorsan 3.
Bu hı hı.
yerliye geçelim.
Şu an 1000 kişiyiz neredeyse arkadaşlar. Toplu bir beğeni rica ediyorum öncesinde. Abone olmayanlar da abone olursa seviniriz. Toplam kaç transfer daha bekliyorsunuz denilmiş. Ben iki orta saha, Bir sağ bek Dubois'ın gittiği senaryoda ki onu da anlatacağım. Kaleci transferi Günay, yani %90 Günay oluyor.
Günay.
Yani %98 diyeyim hatta. Normalde dün değil pardon çarşamba günü imzayı atacaktı. Salıda bir özel sebeple yurt dışındaydı Günay. Batuhan Şen'in orada takasta çok gönüllü olmaması, 100-200 bin euro civarında da bir para arttırarak Galatasaray bu işi resmileştirecek. Onu bekliyoruz. Şimdi geçelim Dubois arkadaşlar. Geçen sezonun aslında as sağ bek olarak transfer edilen ismiydi Leo Dubois. Sasha'nın bambaşka bir performans göstererek dünyanın en iyi sağ beki olmuşçasına bir dirilişle yeniden müthiş bir performansla orayı tamamen aldı ve hiç de bırakacak gibi durmuyor zaten.
Koca bir sezon.
Dubois pek yedek olmak istemiyor. Oynayabileceği bir kulübe gitmek istiyor. Galatasaray'da aslında sağ beke yerli bir alternatif oluşturmayı da düşünüyor. Süper Lig'deki 3 yerli kuralını da düşünerek. Fransa'dan talipleri var. Rennes ismini çok net şekilde duydum Dubois için. Fransa
Sasha'yı da Rennes'den almıştı Galatasaray yanlış hatırlamıyorsam bu arada.
galiba öyle bir bakarsın Emir. Rennes miydi sanki?
Rennes diye hatırlıyorum.
Rennes mi?
Yani bonservisi Rennes'deydi.
Ha, bonservisi Rennes'de. Evet, bonservisi Rennes'deydi. O sezonu başka kulüpte geçirmişti evet.
Başka kulüpte geçirdi. Aha.
Şimdi herkes tabii Kerem Demirbay konusunu merak ediyor. Kerem de şu, bugün öğle saatlerinde bitti diye arkadaşlarımız, meslektaşlarımız verdi. Ben şu an yayın başladığı anda görüşmelerimi, yazışmalarımı yapıyorum bir yandan. En son bana gelen bilgi aradaki bonservis fiyatı konusunda Leverkusen'le 3 milyon euroluk bir fark vardı. Yani sonra Leverkusen'in fiyat arttırmasından kaynaklı. Yoksa hani 4, 2,5 ortayı bulunmuştu ama sonra tekrar arttırdılar. Şimdi sordum tekrardan bitti mi kesin diye. Bitmedi. Hala biraz fark var denildi bana Kerem Demirbay'da. Ama hani bu gece kap gelse de şaşırmam mesela Kerem'de.
Tabii artık belli ki son noktalarda yani şu anda görünen o diyelim en azından.
Evet, baya baya son nokta aynı. Ya bu şu açıdan çok iyi olacak. Gerçekten Galatasaray'ın yerli rotasyonunda elini rahatlatacak.
Direkt olarak 11'e ya.
Evet, direkt 11. Direkt 11 oyuncusu.
Yani şu an direkt 3. yerlini sen bulmuş oluyorsun ligde özelinde yani.
Evet.
Çok önemli bir transfer bu arada Kerem Demirbay da. Birazcık Icardi Zaha'nın biraz gölgesinde kaldı görüntü olarak ama önemli bir transfer olduğunu düşünüyorum.
Evet, evet.
Yani Leverkusen'in 3-4 yıl önce 32 milyon euro ile kulüp rekoru kırdığı bir oyuncudan bahsediyoruz.
Hı hı. Peki şunu soracağım. Şimdi Icardi'nin açıklanma video ön teaserında Arapça şarkı çalıyordu. O sence direkt o Arabistan'a gitme muhabbetine mi gönderme, Talisca'ya yoranlar da vardı.
Bence Arabistan. Yani Arabistan takımlarına bir gönderme. Çünkü orada bir de Kadıköy'de bir gönderme yapılıyor.
Evet.
Fenerbahçe'de bir gönderme yapılıyor. Hani sadece bir şarkı çalsa belki oradan bir mesaj alabilirdik ama bence tamamen rakiplere yapılmış bir gönderme.
Yener Karasu demiş ki.
Bu arada Emir de hatırlattı yani Mane'nin Al Nassr'a gitmesiyle Talisca tabii boşa düşme ihtimali var. Yani belki tabii kanat ama yine bir ayrılık ihtimali olabilir orada.
Tabii. Evet. Ya Talisca <laughs> evet evet.
Ya
<laughs>
Talisca bence biraz daha Ağustos sonunun hamlesi. Kim alırsa alsın. Talisca'yı Fenerbahçe'de, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta çok ister.
Arkadaşlar biri yazmış, Erdi Şimşek demiş ki Kerem geldi diye 8'den vazgeçilmez umarım denilmiş. Bence ya ben şu bana gelen bilgi zaten hani Kerem dışında bu arada bir orta saha kesin alınacak. Yani planlar o.
Kerem artı bir orta saha sanki.
Evet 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 evet.
Ama bu Talisca, Kamada, Felix yani yazmış bir arkadaşımız da bu isimler bence sanki olursa biraz daha fırsat transferi yönünde olacak gibi gözüküyor. Yani Kerem artı bir tane net 8 numara alınır diye düşünüyorum.
Hı hı hı.
Bu 10 numara transferi biraz daha bence son günlerde bir fırsat çıkması dahilinde olacak diye düşünüyorum. Çünkü bu arada yani şimdi bu kadar iyi mutluluğun üstüne hani şey gibi olacak ama bana kadro çok dolu gelmeye başladı. Yani çok doldu kadro.
Ya zaten şöyle ben okuyorum şimdi yorumları. Herkesin kafasında bazı soru işaretleri var tabii. Yani şimdi Zaha'yı sen ligde nerede oynatacaksın?
Kafa biraz karıştı. Yani
Şimdi Rashica da çok isteniyor ve görüşmeler belli bir noktaya geldi. O transferin de ben yakın zamanda bitmesini.
mesela çok pardon bir şey soracağım.
Hı hı.
Zaha, Zaniolo, Kerem, Rashica'yı saymıyorum bile.
Evet. Hı hı.
Diyelim ki geldi. Hadi yedekte Rashica. Ligde. Lig konuşuyorum şu anda. Zaha, Zaniolo, Kerem. Bir tane de 10 numara aldım. Kamada olsun. Atıyorum şu an yanlış anlamayın.
Hı hı.
<laughs> Felix Dybala hiç fark etmez yani. Yani isim attım. Bu dördünden hangi üçünü oynatacaksın?
Ya zor soru.
Ben mesela bende cevabı yok. Yani Zaha ile Kerem aynı mevkinin oyuncuları.
Zor zaten işin içinden çıkamıyoruz.
Tabii ki Zaha'yı sağda da görebilirsin, Kerem'i 10 numarada görebilirsin ama aslında ikisini de tercih ettiği birinci mevki sol kanat. Zaniolo yani geçen sene tamam oluşan ritim bozulmasın diye kulübede kalmayı biraz daha kabul etmişti ama bu sene Zaniolo kalıyorsa bu sene Zaniolo 11'de yani.
Evet tabii. Ya normalde şu an görünen tabloda aslında hani hamle oyuncusu olarak çok iş yapar. Özellikle Açık oynayan takımlara karşı ama Zaniolo'nun kapalı takımlara karşı ben çok bekleneni verebileceğini düşünmüyorum.
Zaniolo sanki biraz daha Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ın işine gelecek gibi değil mi?
Evet, Şampiyonlar Ligi'nde çok iş yapar. Ligde o kadar
Onun sorunu birazcık sanki tam hala fiziğine uygun oyun stilini bulamamanın sorunlarını yaşıyor ya Zaniolo bence. Yani çok iyi bir yetenek.
evet, tartışmasız müthiş yetenek canım.
Çok yani zaten anlatılacak iş değil.
Onu kadar tartışmıyoruz.
Ama mesela hala küçük adımlarla aralara çok girmeye çalışıyor. Yani Ronaldo gibi fiziği var, Messi gibi oynamaya çalışıyor.
<laughs>
Hani o yüzden bazen top kayıpları olabiliyor.
Hı.
Biraz daha ya geniş alanda ya aslında sahte dokuzu falan daha oynayabilecek bir oyuncu baktığın zaman. Hani 10 numara değil de ceza sahasındaki boşluklarda olabilecek.
Evet. Anladım anladım. Ya o 10 numarayla saate 9 farklı zaten ya.
Evet, farklı yani. Belki öyle bir şey de işine gidebilir ama bilemiyorum.
Yener Karasu'nun bir sorusu vardı.
Ya biraz karışık.
Safa girdi araya diyor da. Kerem Demirbay'a sıcak değilim, sizce faydalı olur mu diyor. Bence faydalı olur Kerem. Yani her
Çok önemli. Çok önemli benim için.
niye sıcak değilsiniz onu da tam anlamadım hocam.
Abi bak Zaha'nın Icardi'nin biraz gölgesinde kalmış olabilir veya konuşulan Fred gibi, Paredes gibi isimlerin ama
Ne? Ya şeyi hatırlamıyor musunuz arkadaşlar, milli takım sürecini? Hani ne kadar üzülmüştük halk olarak aslında bizim milli takımımızı 2010, yani hatta bir gün öncesinde yanlış hatırlamıyorsam 17 Mayıs 2017 olması lazım.
nasıl? Evet. 2016-2017 çok önemliydi.
Fatih Hoca Florya'ya gelmişti hatırlıyorum. Sanki o gün Kerem'le ilgili bir soru cevaplamıştı diye hatırlıyorum.
Evet.
Yani o da 2017 evet.
O dönemde 2017'nin gündemiydi, onu hatırlıyorum yani. Evet bak Ali abi de oradaymış yaşayan <laughs> tecrübemiz.
Evet. <laughs>
Abi peki tek bir sorum var. Mesela yani benim canım ciğerim Morutan'a ne olacak mesela, anladın mı? Bak şu yoğunlukta.
Samsun Başkanı istediklerini de net söyledi. Bence gönderilme.
Ama orada teklifler var falan da dedi. Yani Morutan'ı satılacaklar galiba. Hani sanki başka bir takımdan teklif var ve oraya gidecek gibi. Ben bir izlenim aldım Samsun Başkanı'nın açıklamalarından.
Ya bence kalmalı abi Morutan.
Daha işte ben de çok istiyorum da yer kalmadı abi.
Ha bu arada daha mesela unutuyoruz. Bakambu Halil'i falan konuşmuyoruz ha.
Ya Bakambu'yu Halil'i konuşamıyoruz bile. Barış Alper'i var bu işin.
Evet, evet.
Yunus Yusuf'a girmiyorum zaten.
<laughs>
Emre Kılınç'a oralara girmiyorum artık. Yani oradan çıkılacak belli ki.
Ya Emre Kılınç net gidecek canım o.
Emre Kılınç gidecek, Yusuf Demir gidecek.
Bu arada Yunus da gidecek, gidecek, gidecek.
Yunus gidebilir gibi gözüküyor. Çünkü yer yok şu anda ve Yunus ne yazık ki o öne atacak kendini performansı bence gösteremedi.
Ya bence bu arada yani çok böyle çocuğu linç ettirenleri de anlamıyorum yani.
Ya abi bazen yani işte bazı çiçekler bazı topraklar demiş.
<laughs>
Yani Yunus çok iyi bir oyuncu abi ama mesela benim Yunus'la ilgili şöyle kızdığım bir şey var. Galatasaray altyapısından çıkıyorsun. O takımın süper yıldızı sendin. Milli takım alt yaş kategorileri, Galatasaray'la oynadığın o Avrupa genç takım maçları hepsinde mükemmelsin. Altyapıdan çıkıyorsun. En göz bebeği sensin. Yanında da Kerem ve Barış var. Biri Erzincan'dan geliyor, biri Keçiören'den geliyor.
Evet. Yani senin
Günün sonunda o isimler senden öne yazılıyorsa Mesela ben Yunus adına üzülürüm böyle bir durumda. Yani Galatasaray'ın kendi akademisinden çıkardığı çocuk ya tabii ki Barış ve Kerem de çok değerli, sanki şey olmasın ama hani yıllarca bizim 2016'dan beri konuştuğumuz bir çocuk Yunus Akgün.
Evet. Evet. Yani şunu demek istiyor Safa aslında. Galatasaray tedrisatının içinde yıllardır olan bir oyuncu altyapısı nispeten daha düşük yerlerde alan altyapı eğitimini oyunculara göre futbol gelişimini devam, evet, buna eleştiriyorsun aslında.
Olan bir oyuncunun tabii devam ettiremedi. Evet yani bu çok burada işte Yunus'un o zaman bir ya niye demesi lazım ne olursa olsun. Kerem Galatasaray'a geldiğinden bu yana çok farklı özellikler kattı kendine.
Evet, evet.
Barış Alper çok farklı özellikler kattı. Yunus hala bildiğimiz Yunus iyi yaptığı şeyleri hala iyi yapıyor. İyi yapamadığı şeyleri de hala iyi yapamıyor. Yani sanki ben hala 2019 yılındayım Yunus'u izlerken. O zaman da evet yetenekliydi ve potansiyel vardı.
Yani şey gibi sanki hiç o Adana Demir macerası yaşanmamış gibi.
Evet ama Adana Demir'de çok farklıydı mesela.
Çok iyiydi.
Yani
Neler yapmış mesela, yani en basit Galatasaray maçı müthiş gol atmıştı. Hatta Kerem'le karşılıklı oynuyorlardı. Hani o maç Kerem'in esamesi okunmamıştı ha.
ya ben şunu demek istiyorum. 2019 yılında Yunus için inanılmaz bir yetenek geliyor diyordum.
Evet.
Bugün için de Yunus için inanılmaz bir yetenek geliyor diyorum ama Yunus artık 23 yaşında.
Evet.
Yani artık o kısmı geçtik. Hani artık eksikleri kapatması gereken kısımdayız diye düşünüyorum ben. O yüzden belki de gidiş onun için belki daha hayırlı da olabilir. Hani çünkü cidden yetenekli bir oyuncu.
Hı hı.
Yani Avrupa'da yapabilir Yunus. Zaten kaç defa kıyısından döndü biliyorsun Avrupa'nın ve Galatasaray hiç bırakmak istemedi onu.
Ya bence zaten olursa Avrupa olacak Yunus'un.
Yani
Yani ben ligde şu an başka takıma gideceğini düşünmüyorum.
onun adına ben hayırlısı olacağını düşünüyorum.
1200 kişi var arkadaşlar. Icardi'nin gelişini canlı olarak Sportcell ekranlarından izleyebilirsiniz. Şimdiden yerinizi almanız için ifade ediyorum bunu. Akşam Safa Kaan Öztürk ve Ali Bakır havaalanında sizlerin gözü kulağı olarak orada yer alacaklar.
Güzel, eğlenceli bir yayın.
1200 kişiden de bir abonelik ve yayını beğeni rica edelim sevgili arkadaşlardan. Seviniriz. Bugün kanalı bir 45 bine çekelim istiyorum. Sizlerin desteğiyle. Biliyorsunuz gece gündüz yollardayız, sahadayız. İlginize de çok teşekkür ederim. Son dönemde ilginin üste çıkması bizleri de çok mutlu ediyor. 10 dakika sonra bir kap bekliyoruz.
Evet. Artık son kısımdayız.
Evet. Evet arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyoruz defalarca. Bizi izlemeye devam edin.
Hoşça kalın.